Şuradan gidelim infomdan.
Memo, Memo gelmen lazım. Vallahi ya. Memo sollu gel.
Tamam gel gel gel.
Arkamdan araç geliyor.
Aa durup beni tarayacak ya.
Bayarsam oyun
Gel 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 Memo gelin. Bence rotasyon atak.
Onun canı bir onun.
Ege devam et.
Vuramadım salağa ya.
Memo'yu bekleyin lan.
Memo gelebileceğim mi?
Memo bekliyoruz da Memo'yu vurabilirler.
Gelirim gelirim.
Tam Memo en solda geliyor ya. Memo en solda gel en solda.
Tamam. Memo gelebilirsin ha, adamlar geri çıkıyor.
Geri çıkıyorlar mı?
Çıkıyorlar. Bir anda kır gel. Ben Memo'yu bekliyorum Ege, siz gidin.
Duvarlar ne adam vuruyorlar öyle.
Memo gel gel. Bunlar öteki Roza tarafına doğru gittiler.
Efe şu şey boş alalım benzinlik. Efe soldan bak Efe.
Gel buraya bir yerde pus.
Aa!
Bence rotasyonu tamamla.
Kapı zing zing çalıyor Ege. Hiçbir şey yapamıyorum. Geliyorum.
Dolu gibi falan kastı. Ama boş olabilir.
Benzinlik boş Ege. Sağ tepe dolu.
Tamam.
Ön ev boş mu acaba?
Ne boş sen eve al.
Ön ev boş, girdim buraya.
Ben geliyorum size beyler.
Gel gel.
Sağ 3 katlı dolu Ege. Sağ 3 katlı.
Memo gel. Memo gelirse var ya çok güzel oyun oynar ya.
Geldim geldim.
Memo dümdüz gel kanka boş.
Tamamlarım ya. Tamamlarım tamamlarım.
O üçlü ev dolu lan.
3 katlı dolu dedim ya.
Ben şey yapamadım oyuna. Odaklanamadım orada. Beni tarıyorlar. Tamam sıkıntı yok.
Sol atlı gel. Sol atlar boş.
Ne
Geldim geldim sıkıntı yok.
Sen bana gel Mesut.
556
Geleyim kardeş.
Hayır hayır sen orada tek oyna.
Oğlum kafam mafa gelirse Efe bayılırsa.
Beyler unutturmayın Miramar indirecektin de.
Tamam.
Kanka niye çıkmıyor ya bu? Heh.
Adam çatıda, Efe çatıda.
Sıkma sıkma Mesut, vurmasın. Önümüzden sıkanlar vardı bak, buralara dikkat et.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Memo sen bana gel.
Marked a location.
Ben mi?
Memo soldu gel Memo.
Memo. Mesut sen de bana gel.
Mesut sen de git.
Tabii bırak orada tek oyna.
Oğlum bura kalabalık ha. Kafamı atacak lan bana acaba.
Kal orada kal Mesut. Memo Mesut'a geç.
Yapalım. Ben buna bir benzin fullleyeyim ya.
Bunlar iyi oynayan bir takıma benziyor ya. Dağınık oynuyorlar.
Evet.
Sol alt evi de boştan alan ortası.
Geçelim buraya lan.
Bekle alan versin.
10 saniye alırlar ama.
Yo dolu dolu. Ayırt edemiyorum ki buggy'yi maggy'yi.
Alırım ben şu tarafa doğru açık infoma doğru.
Team 4. Oo bizde lan çok güzel.
Geleyim mi ben size direkt?
Gel gel.
Bence çık.
Bunlar çıkıyor.
Bunlar bizim buradan geçebilirler ha.
Altın sayısı az mıydı acaba? Keşke kapamasaydık yani.
Onlar bizim eğimimize oyun kuracak, haberiniz olsun. Buggy çek Mesut, şu buggy çek.
Polat gördün mü vuruşu?
Onlar yeşil eve oynadı, benim çıktığım eve.
Hı hı, aynen.
Aa aynen.
Ben dışarıdan mı oynasam ya?
Geliyor geliyor bize geliyor. HS'si var gelenin.
Vuralım şunu, gel eğimli karşılayalım.
Peki bombayı çektim, dur.
Ötekinin canı bir.
İnfo at.
Mor bunlar, mor bunlar, mor bunlar, mor bunlar, mor.
AC'si var onun, AC'si var.
Bomba atacak buraya, bomba atıyor.
Supportları var ha.
Allah Efe bomba attı.
Patlattı.
Efe.
Aa, patlamadım lan.
Kafa geldi.
Çok iyi.
Baygın.
Biri daha var mı?
Baygına geldi. Baygına sağ baygına geldi. Bir de support var.
Bombalayayım, bombalayayım, bombalayayım.
Ege 3 tane bombam daha var, sıkıntı yok. Çok iyi lan, son bir tepeye oyun kuralım hadi.
Bayılttım.
Oynuyorum baksana, oynuyorum.
Bence sal.
Bitirek de Ege tek kalmış.
Ölmeyin de.
Burada mı lan Memo hala? Burada.
Ayak sesini al öyle in.
Burada burada burada. Dış kapıda, dış kapıda.
Ha bomba attı bana.
Gel lan.
Mesut arkaya kaçtı.
Ben burayı tutmayayım Ege ya.
Şey Memo.
Siz oynayın oynayın.
Bomba çektim, bomba çektim.
Ben burayı tutayım.
Bombayla bitiririz ya. Direkt girmeyin şuna. DBS'i vardı belki.
Ege Ege eğimin açıldı bak.
Aldım aldım.
Vallahi.
Oyun kurarlarken oyun yediler.
Ben bu arada Mesut buggy'ni aldım. Şu buggy, yeşil buggy'yi aldım. Bu yeşil buggy kimse alsın.
Marked a vehicle.
Fark etmez, kullan istediğini ya.
Ben alayım da dedim.
Ben kendi haklarıma gidiyorum. O buggy'yi aldım. Sollarda vardır lan kill beyler.
Oğlum Ege desen olmadı lan.
Lan solda.
Paketleri indirmedin ya ondandır Memo.
Ben Ege'de yaptım oğlum. Evet, tamam.
Alana atıyor beyler. Evi vursak mı lan, ne diyorsunuz? Şu sağ şeyi açalıyorum ben.
Evi vurmayı oynayalım.
Watch out!
Gelin beyler yaklaşın biraz. Hadi oyuna odakalım biraz ya, bakın öyle.
Bilmiyorum ki
Evi vuracağız değil mi?
Yani nak alırsan vururuz.
Smoke falan atmıştım ben galiba, ben mi yanlış görüyorum? Pardon çarptım. Bu ev Free aynen.
Aa ev full lan galiba.
Aynen free free.
Oyna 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 oyna.
Çok iyisiniz.
At kafayı, at kafayı artık bayıldı.
Kitleyim ben. Ben kitleyim ben kitleyim.
Mantarda farklı takım mı split mi oynuyorlar?
Sen sola at kafayı, sola at kafayı.
Bomba yemeyin.
Help!
Beyler, beyler ikisinin de canı az. Biri yeni kalkan da var.
Ben vurdum birini.
Çok güzel Efe.
Blue bunlar, blue.
Ve sol sıkıyor.
Beyler içeride kit basıyor.
Sessiz.
Nerede infat? İçeri neresi?
İçeride burada önümde.
Çok
Çok iyi kill geldi.
Ha bayıldı.
iyisin lan.
Tek kal, tek kal, tek kal.
Mantar var. Mantar kaldı.
Bekle beraber oyna.
Mantar kaldı. Mantar da var.
Tamam Efe beni al, Efe beni al,
Mantar mı arkadaşı? Tamam.
Takım arkadaşı galiba.
Efe beni al.
Takım
Lan
Yok lan adamlar adamlar üstünde
arkadaşı.
yok yok üstte.
adamlar.
Mesut bekle, sakin oyna, sakin.
Mesut.
Peki.
Bas kitini, bas kitini, rahat oyna.
Beyler canımı takip edin. Canımı takip edin ona göre.
Tamam tamam.
Efe beni tutuyor bak, Efe beni tutuyor.
Ege'yi tutup çok iyisin lan
Atla atla.
Mesut, Mesut gelsene.
sen.
Mesut, Mesut gel.
NTM'in var değil mi?
Ya var
Var var var var.
Thank you.
gel beni al beni.
Sen neredesin oğlum ha?
Allah'ım ya. Mantar görecek Mesut.
Aynı oyunu bize kurmazlar değil mi arkadan bir yerden?
Ana sikiyordum ya, ana sikiyordum.
Thank you.
Beyler Sarıkan çok iyi lan.
I got supplies.
Ha şurayı smoke'luyorlar.
Beyler ne la benim böyle, ne la ne la ne la.
Watch out!
Mesut var değil mi her şey Mesut? Bak ister.
Var var. Full full.
Ya Vega isteyen kim ya? Kaç kere göstereceğiz oğlum da?
Oğlum bomba attım alt tarafı bomba ya. Buraya gidelim Memo demedi bize bomba attım. O neyin yapıyorum işte böyle.
Köprüden araçlar geliyor.
Watch out! Help!
Sol baydı beni.
Safe misin?
Safe'im ben, safe geldim. Tut beni.
Geldim. Kafa gelebilir, kafa gelebilir.
Bak
Gelemez gelemez.
Mantar NV ekibi ha.
Sayısı eksik olabilir onların.
oğlum herkesi boyuyorum lan.
Thank you.
Alana bak çok iyi.
Of alana bak, alan çok güzel lan.
Şu ev buraya.
Marked a location.
Kanka tutun şuraya, tutun ya.
Ege şeyimler.
Watch out!
Aa beyler.
Marked a location.
Şey. Kulübe. Kulübe.
Ne?
Şu sağda var mı Ege adam?
Kulübeyi bombalıyorlar.
Watch out!
Sıkmayacağım.
Aynen aynen şu kulübe bombalıyorlar Memo.
Marked a location.
Ay yedi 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 beyler yedi.
Watch out!
2 metre alan dışı.
Yo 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 yo.
Şu sağ alan dışı var mı ya acaba? Neresi yiyor oğlum? İyi bak.
En uzakta Ege Ege baygın o galiba.
Marked a location.
Bir baygın. Çok iyisiniz.
Aa şu arka smoke yiyor lan şurası.
Watch out!
Beyler beyler alan geliyor. Tamam sıkmayı bırak. Alan geliyor.
Araçlar
Vursana kanka artık.
Şurası bak.
alan, ucu alan.
Şu, Ege şu çukur alan.
Watch out!
Alanız alanız.
Alan mıyız? Ha.
Alandayız oğlum.
Geç buraya.
Tam burası alan. Ev alan. Ucu alan da biz nasıl çıkaracağız? Tamam çıkarız.
Mantarı çıkıyor görüşürsen smokelayacağım. Sola sıkalım.
Kafalar geldi.
Alan önümüzden yine güzel.
Şu Memo. Memo senle şu sağ çukura gitmek mi ya?
Ay anasını kill çekemedim lan.
Çok güzel sağ çukur. Bak geliyor geliyor.
Beyler 4.
Sol 4, sol 4 aynen.
Şu ağaç alan.
Buggy'yi baydıysanız, buggy'yi çektiniz mi?
Buggy çekeceğim ben.
Çektim çektim.
Allah araçla
Ağaç alan.
20 metre kaldı.
oynayamayacağız. Araçla oynayamayacağız.
Ya hemen önümüze alan, hemen hemen
Yürüyerek yok.
20
hemen.
Aa adam koşuyor lan.
metre.
Aa solda hala adam var.
Lan nasıl vuramadın lan Ege onu?
Vuramadım ya.
Ağaç önümüze ağaç alan. Full smoke'larız oynarız.
Aa mantarda iki tane takım var. Bombalıyorlar birbirini.
Benim bir smoke'um var ha.
Beyler bende smoke yok herhalde.
Ege solun yeri ya.
Beyler RN
Smoke atıyorlar bak.
Var var var.
smoke atıyor. RN'yi çıkartmayız.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Mantarın görüş açısını kapatın, RN'ye bakalım full.
Ben şu sağa doğru biraz smoke attım. Görüş açısını kapatmak için.
O RH'nin arabası yok ha.
Oğlum çok iyi smoke attılar ha.
Ya sağ sağ yok sağ.
Ben görüyorum.
Ağaç alan mı? Aa, alan dışı o ağaç.
Ben smokluyorum beyler bir iki tane.
5 saniye.
Aa sağ sağ bir yerden baygın var.
Sağ bir sağ baydı birbirini baydı.
Smoke atıyorum. Şuraya smoke tarayalım. Gel tara tara tara. Bak koşuyor. Baygın.
Infom'da infom'da.
Sağ kaldı sağ.
Emin misin?
Hayır. Tamam şimdi sağ kaldı. Şimdi sağ kaldı.
Sağ kaldı.
Hayır bak başını bitti.
Tamam şimdi bir kaldı. O da sağ falandır bence. Ya da alanın içi sıkalım mı?
Kit basıyordur, kit basıyordur. Helalsin oğlum sen.
Oğlum ne oynadık lan?
Vallahi ya.
Oğlum çok güzeldi lan.
Çok iyi var ha.
Ev oyun kurmamız çok iyi oldu ha.
Beyler ben direkt Miramar'a indiriyorum. İnşallah yetişir.
Kaç kill var la?
Bakayım.
Ben,
Oğlum.
Of kilo bak.
İyi oynamışım.
15-18 kill.
vallahi ben de ha.